Harry Kane, Ed Sheeran, Taylor Swift ve Adele dinliyorum diyor.
Full İngiliz.
Ed Sheeran İngiliz mi? Doğru.
Tabii İngiliz.
İngiliz. Taylor Swift İngiliz değil lan. Country gör, Amerikalı. Bu üçü bir tanesini dinlemek zorundasın.
Ed Sheeran.
Ed Sheeran mı?
En azından keyifli müzik dinlerim.
Ben bunlardan biri kalsa Adele dinlerim herhalde ya. Ed Sheeran da böyle gıy gıy geliyor bir noktadan sonra. Adele de öyle gerçi.
Adele bak yemin ediyorum şeyden sonra o bildiğimiz, hepimizin bildiği Rolling in the Deep'lerden falan o dönem şarkılarından sonra son birkaç yıldır ne çıkarttı hiç bilgim yok.
Ya taşındım be. Aha. Benim de. Şey Skyfall falan onlar güzeldi.
En son işte Skyfall falan.
Taylor Swift'te hiç yoksun.
Hayır yokum oğlum ben e, Trumpçı mıyım?
Hı?
Trumpçı mıyım ben? Amerika'daki bir redneck miyim ben? Ben karımı mı dövüyorum?
Ben kuzenimden mi hoşlanıyorum? <laughs>
Eve geldiğimde yaramazlık yaptığı için kemerimi çıkarıp oğlumu mu dövüyorum?
Swift'liler sıçacak ağzına şimdi. Bizde de çok bay- bayılırlar biliyorsun. Hep izlerler.
Tabii.
Nico Williams.
Karavanda yaşayan
<laughs> Ben akümün üstünde yumurta mı yapıyorum?
<laughs> beyaz atletimin üzerinde benim hardal lekelerim var.